Ne yazdın şimdi?
Ne yazdın?
Oku bakayım.
Op.
Ne? İyi oku. S. Ondan sonra ne var S'in yanında?
O.
Ondan sonra?
O.
Tamam. O'nun yanında ne var? O zaman ne oluyor? S.
Stop.
Goed zo. Aferin sana.
Nasıl yapacağım? Nereye bas?
Ga verder.
Rafedir bu.
Şimdi S'i çek. S'i çek oradan.
Bu yeri burası yani. Ben bunun yer... Aha. Yok. Nasıl?
Geri yerine koyacaksın. Bak yukarıda yeri var.
Ha şurası. Aynısı olduğu zaman bak hop buraya.
Hı, goed. Ne yazıyor şimdi? Ik haal de P weg diyor.
Lafada F P var.
Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sabah Alefe'nin dersiyle başladık yine güne gördüğünüz gibi. Gerçi ben onu geç vakitte çektim. Sabah çekemedim. Çok yorgundum. Kahvaltımı yaptım, geri yattım, uyudum. Şu anda gördüğünüz gibi duştan çıktım. İşlerimi bitirdim. Daha var yapılması gereken. Yavaş yavaş yapıyorum işte. Canımı sıkmadan. Çünkü bugün aslında benim için özel bir gün. O yüzden bugün fazla da yoğunlaşmak istemiyorum hani başka şeylere. Kafamı da dağıtmak istiyorum. Ne yapacağımı da bilmiyorum. İşte yine böyle gitgellerdeyim. Neyse şimdi biz yine tatlı bir şeyler yiyeceğiz çocuklarımla. Sonra sizinle de e, bugün özel günüm olan bir şeyleri paylaşmak istiyorum. Sonra görüşürüz. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Birden zilimiz çaldı. Kim geldi? Alef'i görür görmez Zeynep'e dedi ki sen nereden çıktın sürpriz yumurta gibi diye dedi. Sen nereden çıktın?
Anneannen izin verdi mi?
Bu çok tatlı fındık kurdu gibi bir şey bu ya. Kedileri sevmeye gelmiş ama kediler şu an biraz dinleniyorlar.
Ben gelmedim ki, sadece oynamaya geldim.
Ha oynamaya geldi ama onlar oynamıyor ki.
Ne? Bizim bizimle oynama.
İyi öyle yatıyorlar. Siz Anisa ile Alefe ile bak bir sürü oyuncak var, onlarla oynayın.
Oynayacağım da dinlenince seveyim mi?
Tamam dinlenince sev. <laughs> Anisa gel ellerini silelim.
Ben, ben, ben de yiyorum.
Tamam tamam gel. Neyse arkadaşlar ben kaçtım, iki üç tane çocuk. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Zeynep geri evine gitti. Ben de o sırada saçlarımı fönledim. Kendi saçlarım kıvırcık olduğu için öyle bırakınca kırık küçük gibi duruyor ama aslında kırık yok. Geçen sene yazın Isparta'da kız kardeşimin tavsiyesi üzerine gittiğim kuaför Harika bir kuafördü. Yani Isparta'dan yolu geçecek olanlara şiddetle de tavsiye ederim. Saçlarımı da çok güzel boyadı. Hiç boyundan da eksiltmedi saçlarımın uzunluğundan. Neyse şimdi ben fazla uzatmak istemiyorum. Ben sizinle paylaşmak istediğim konuya hemen geçmek istiyorum. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün aslında benim e, ilk çocuğumun ölüm yıl dönümü. Ben ilk çocuğumu on yedi yaşımdayken iki bin üç yılında on birinci ayın yirmi üçünde kaybettim maalesef. Hasta olduğu için, çünkü hasta doğmuştu. Onunla sizin albümünü paylaşmak istiyorum aslında. Çok eski bir albüm bu arada. Burada ultrason resimleri var. Şurada mesela ilk doğduğu hali var. Bilmiyorum görebiliyor musunuz? Bu ilk doğduğu resmi. Bu daha sonra işte kablolar falan var görüyorsanız. Hasta olduğu döneme ait. on üç aylıkken vefat etti benim kızım. Bu zamanlarda bir şey belli değildi ama yine de ufaktan bir belirti veriyordu ama gerçekten bu hastalığın belirtisi miydi bilmiyorum. Burada hatta annemin evindeydik Avusturya'da. Çünkü ben orada doğumumu yaptım. Yaşım küçük olduğu için ailemin yanında doğum yaptım. Burada da Avusturya'daydık. Burada yedi aylıktı. Burada da dokuz aylık falandı. Tekrardan Hollanda'ya gelmiştik. Şurada falan mesela Hollanda'daydık. Hasta burada görünüyor zaten. Hasta olmasına rağmen çok güzel bir kızdı. Yani dışarıdan onu görenler çok beğeniyordu. Cildinin rengi olsun, saçı, yüzü, her şeyi çok güzeldi benim kızımın. Ama cennet kuşu oldu. Kaç sene oldu. İyi, buraya geçelim. <laughs> Kaç sene oldu ama her zaman bu dönem geldiğinde aklıma gelir ki aklımdan zaten hiç çıkmaz. Mesela burada hastanede yine. Benim onunla tek anılarım bu dönemleri. Ben onun hiçbir zaman güzel bir şekilde hatırlamıyorum maalesef. Hatırımda öyle bir hali yok. Hep hasta, sürekli yorgun, ağlayan bir kızım vardı. Gözleri görmüyordu zaten. Gözlerinde de rahatsızlık vardı. Tek duyuyordu. Sesi biraz tepki veriyordu az bir şey. Ama genel olarak çok hasta bir çocuktu maalesef. Doktora ilk gittiğimizde dört aylıktı. Ben kendim fark ettim aslında bunun rahatsızlığını. Doktora ilk götürdüğümüzde dört aylıktı. Ben doktora dedim ki bu dedim boynunu tutamıyor dedim. Hani böyle yeni doğmuş bebek gibi, normalde dört aylık bebek daha farklı oluyor.
Doktor direkt bizi hastaneye götürdü. Hastanede beyin tomografisi falan çekildi. Beynine falan bakıldı. Orada epilepsisi oldu ortaya çıktı. Ve doktor bana ilk hemen direkt hiç uzatmadan söyledi yani. Bu çocuk uzun yaşamaz diye. Hani hiç beklentin olmasın dedi. Bu çocuk çok hasta, uzun yaşamayacak dedi. Tabii ki anne olarak bunu duymak kolay değildi. O dönem yaşadıklarımı şu an hepsini tek tek geçmek de istemiyorum. Tekrardan o günlere dönmek istemiyorum açıkçası. Ama benim hayatımda insanların, birçok insanın bilmediği acılarım da oldu yani. Yani ona rağmen yine de gülüyoruz. Allah'ımıza bin şükür. Ben Rümeysa'mın, bu arada kızımın ismi Rümeysa. Rümeysa'mın güzel bir yerde olduğunu biliyorum. Cennette olduğunu biliyorum. Onu bilmek çok güzel. O beni mutlu ediyor açıkçası. Bir gün inşallah cennette kavuşuruz. Bu da benim acı hikayem. Yani bugün de günlerden Rümeysa. Yani herkesin hayatında acı çektiği dönemler olmuştur ki benim de zaten oldu. Hatta baya baya fazlasıyla oldu. Benim imtihanım çok küçük yaşlarımla başladı. Ama ben çok güçlü bir karaktere sahip olduğum için, aynı zamanda güçlü bir karakterim olduğu için de hepsinin üstesinden Allah'ın izniyle, Allah'ın bana, bana verdiği güçle ve ona inancımla geçtim, kurtuldum. Tabii ki de hasarları kaldı, bende kalmadı değil. Bunu ailem ve eşim çok iyi biliyor ne tür hasarlar bende bıraktığını. Onları şimdi paylaşmak istemiyorum. Belki ileriki zamanlarda paylaşabilirim. Ama hayatım öyle kolay bir şey değildi. Acılarla büyüdüm yani. Acıların Kadınıyım şarkısı tam bana ait bir şey diyebilirim. Çünkü ben küçük yaşta dünyanın öbür yüzüyle tanışmaya başladım. Acılarla tanışmaya başladım. Kimisi on yedi on altı yaşında aşk acısı, aşk acısı çekerken ben ister istemez daha farklı bir acıyla tanıştım ki benim aşk acısı, benim hani bana bir aşk acısı çekiyorum dediğinde bana aslında biraz saçma geliyor yani. Çünkü daha büyük acılar var. Aşk acısı ne ki? Aşk acısı hiçbir şey yani. Allah birini alır gönlünden, birini sevdirir. Aşk acısıyla kafayı yemeye gerek yok ki insanlar evladını, ciğerini, anasını, babasını toprağa veriyor. Bunlar bence çok hasar bırakan insanda acılar ama Allah dağına göre kar veriyor. Demek ki benim buna gücüm varmış. Allah Teala bana bunu o yüzden vermiş. O yüzden hiçbir zaman şikayetçi olmadım. Annem de çok iyi bilir. Hiçbir zaman isyan etmedim. Hala da etmiyorum hiçbir şekilde. Hala gülmeye devam ediyorum. Hala bir tarafımda bir deli kız var içimde. Hala bir çocuk var.
Deli, çatlak bir kız çocuğu var hala içimde ve o her zaman yaşıyor. O yaşadığı sürece de ben gülmeye ve eğlenmeye ve bir şeylerden zevk almaya devam edeceğim. Tabii ki de zaman zaman düşüşlerim oluyor. Ama kimin olmuyor ki yani? Benim mi olmasın? Neyse, bu konuyu da burada kapatmak istiyorum. Bu da bugünün anısı olarak, Rümeysam'ın anısı olarak, onu unutmadığıma dair bir anı olarak kanalımda kalsın istedim. Ben çünkü neysem oyum, saklamak istemiyorum. Bu benim hayat hikayemse beni ben yapandır zaten. O yüzden onu, bunu da paylaşmak istedim. Neyse arkadaşlar, modumuzu değiştiriyoruz. Şimdilik kaçıyorum. Rümeysam'ın albümünü tekrardan dolabıma koyuyorum. Aslında onun görüntüleri de var ama maalesef video çalarım olmadığı için, eski büyük kasetlerden olduğu için, şu anda o olmadığı için ben de videosuna bakamam. Geçen sene almıştım bir tane. Resul'ün da böyle büyük video kasetlerinde bebekliği olduğu için o ısrar etti, almıştık. Ee, eşim aslında bana geçen yıl izin vermedi Rümeysa'nın videosuna bakmama. Çünkü eşim benim çok etkilendiğimi bildiği için dedi ki bakmayacaksın dedi. İstemiyorum bakmanı falan filan dedi. Ben de bakmadım ki bakınca kötü oluyor insan ister istemez. Sonuçta evladın yani, ciğerin, tırnağın, her şeyin yani. Ama artık zamanla güçlendiğimi fark ediyorum. Mesela bundan iki üç sene önce bu dönemler geldiğinde daha kötüydüm. Ama şimdi daha iyiyim Allah'a şükür. Yani hastanelik bile oluyordum, öyle diyeyim. Ama şimdi daha iyiyim. Belki iki tane daha evladımın olması, daha sonradan bir tane kızımın doğması. E ister istemez benim bir tane daha oğlum var. on beş yaşında, on altıya girecek. Onun olması. Onlar bana güç veriyor ama en çok da bana güç veren Allah'ımın bana Anisa'yı nasip etmesi oldu. Anisa'mın doğması oldu. Çünkü ben kız çocuklarını çok seviyorum. Bilmiyorum niye. Kız çocukları benim için bir ayrı. Ama bu da pek cadı çıktı ya. <laughs> Neyse. Fazla da uzatmayayım, böyle bu konuyla ilgili bu videoyu doldurmak istemiyorum. İleriki zamanlarda daha güzel şeyler çekmek istiyorum. Çünkü daha günümüz var. Akşam olmadı. Henüz uyku vaktimiz gelmedi. O yüzden şimdilik ben kaçıyorum. Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ben şimdi eşimin kaç gündür sayıkladığı meşhur fırın makarnasını yapacağım. Bu arada Zeynep tekrardan geldi. Çocuklar içeride biraz ses yapıyorlar. Kusura bakmayın, oynuyorlar. Ben de hemen yemek işine girişeceğim. Hem de size de göstereceğim. Belki yapmak isteyenlere de fikir olur. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Hemen yemek bölümüne geçelim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi malzemelerimi hazırladım. Gerekli olan malzeme makarna, tuz, garnitür. İlk defa yapıyorum bunu Türkiye'de. İki tane krema, bir tane de kullanabilirsiniz ama ben iki taneyi tercih ediyorum. Daha lezzetli oluyor. Karabiber ve nane. Şimdi ne yapıyoruz? Öncelikle tenceremizin kapağını bir alalım. Makarnayı direkt, ben ölçüsüz yapıyorum bunu.
Direkt bunu buraya atıyorum. Ondan sonra kremaları da içine ilave edeceğim. Bakalım bu böyle açılacak mı? Hah, açıldı. Şöyle. Ay bu değişikmiş. Ay buranın kreması değişik. Katı geldi bana biraz buranın kreması. Belki bir tane de yeterli olabilir. Katı geldi çünkü bana. İlk defa da burada krema aldım. Normalde benim Hollanda'da aldığım bayağı bir sıvılıydı. Arkadaşlar kreması bayağı yoğun olduğu için şimdi ben öncelikle böyle bir deneyeceğim. Bakalım bir suyu ilave edince içine ne olacak? Suyu kaynatmıyorum ee, bu arada. Kaynamasına gerek yok. Şöyle üstünü geçecek şekilde iyice karıştıralım ki krema kendisini salsın. Şimdi iki tane koy koyuyordum normalde ama bilmiyorum ya. Koysam mı ki? Neyse koyalım. Daha lezzetli oluyor çünkü. Bakalım burada nasıl olacak bu makarna. Hollanda'da çok güzel oluyordu. Eşim çok beğeniyor, çok seviyor bunu. Favorisi yani, öyle diyeyim. Ama burada ilk defa yapıyorum. Koparamadım. Şunu da kesiyorum kremanın kutusunu. Ay. Baksanıza bu bayağı yoğun ya. Bana değişik geldi buranın kreması. Hollanda'daki bildiğiniz süt gibi. Sütün biraz daha katı hali ama bu kadar şey değil yani. Buradaki biraz daha değişikmiş. Hı. Bakalım nasıl olacak. Merakla bekliyorum ben de. Kremaları da ilave ettikten sonra tekrar şöyle bir karıştırayım. Çok basit ama çok lezzetli bir makarna bu. Makarna severlere buradan değişik bir tarif olabilir. Eşim kaç gündür bunu sayıklıyor. Ne yapıyoruz hemen? İçine şöyle bir kaşık, tatlı kaşığı diyeyim artık, nane ve aynı öyle tatlı kaşığı kadar karabiberi ilave ediyoruz. Tuzumuzu da ilave edelim göz kararı.
Birkaç şöyle karıştıralım. Altını açalım. Ama gazımız kapalı. Kullanmadığım zaman gazı kapatıyorum çünkü. Ben şu garnitürün suyunu süzüp hemen geliyorum. Tekrardan geldim arkadaşlar. Hemen bunu da içine ilave ediyorum. Hafiften yine bir karıştırıyorum. Fazla su koymuyoruz arkadaşlar. Hafif üzerini geçene kadar. Çünkü bunu tepsiye alıp daha sonra üstüne kaşar döşeyip fırına atacağız. Biraz daha tuz atacağım. Hı, tamam, yeterli. Arkadaşlar şimdi bunu kaynamaya bırakacağız. Ben o sırada tepsimi de ayarladım. Tepsinin içine dökeceğim. Zaten pişmiş oluyor. Sadece kaşarlarının erimesi ve biraz daha fırında şöyle tadının birbirine alması için fırına atıyoruz. Bu makarna gerçekten leziz oluyor. Eşim bunun bir tepsisini tek başına mideye indirebilecek kapasiteye sahip. Tecrübeyle sabittir. Neyse bu kaynasın. Makarnalar iyice haşlansın. Şu hafiften biraz daha su ilave edebilirim. Ama suyum kalmamış. Dediğim gibi buna kaynamış su gerekmiyor. Ben şimdi kettle'den aldım ama o zaten soğuktu yani. Daha sonraki aşamada görüşürüz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi makarna tamamen pişti. Biraz daha suyunu şöyle çeksin. Ondan sonra bunu tepsiye ilave edeceğim. Bu arada bir de çorba yaptım. Ali Efe bu makarnayı sevmiyor. Bezelye tarzında içinde bir şeyler olduğu için yemiyor maalesef. Yese aslında iyi olur. Bana ekstra iş çıkartıyor. Ona da çorba yapıyorum. Ezogelin çorbası. Biz de makarna yiyeceğiz. Eşimin midesi bugün bayram etsin. Kaç gündür istiyor benden. Dün yap dedi. Dedim neyse yarın işe gideceğim. Yarın yapayım. İşten geldiğinde yersin dedim. Bugüne attım. Ay, ay sığmadı bunun içine. Kaşık sığmadı onun içine. Bu arada Zeynep geri gitti. <laughs> Bu Zeynep meşhur oldu yemin ederim. <laughs> Annesi bile haber vermeden gelmiş bu cadı. Ablası geldi böyle on iki on üç yaşlarında.
Zeynep'i götürdü. Haber vermedi mi dedim. Vermiyor dedi. Dedim niye haber vermiyorsun kız, sen buraya geliyorsun. Merak ederler sonuçta. Çünkü bir kere Anisa öyle gitti. Çıldırdım ben. Onların evine gitmiş o da. Dedim bu kız nereye gider? İki dakika önce gözümün önündeydi. Ya işte zor. Ama ben bir daha yollamadım Anisa'yı bir yere. Ceza verdim ona. Öyle benden habersiz bir yere gidemez. Çocuklarımıza sahip çıkmamız lazım. Devir kötü. Zaten şu an korona var. Kapının önünden bir yere çıkamazlar bensiz. Nereye? Her yere benle. Neyse, çorba da kaynıyor. Biraz arada bir karıştırayım. Dibine tutmasın. Ay bir o bir o. Bakınız iyice suyunu çekmek üzere. Çok az bir şey kaldı. Kremalı, garnitürlü makarnamız. Aslında bunun üstüne rendelemiş kaşar konuluyor tepsiye döşedikten sonra ama benim rendelenmiş kaşarım yok. Ben de normal o dilimli kaşarlardan tepsinin üstüne döşeyeceğim, makarnanın üstüne. Eşim öyle de seviyor. Hollanda'da da şeyim olmadığında o şekil yaptığım olmuştu defalarca. Çorbanın altını kısayım, orada biraz daha pişsin. Biraz daha suyunu çektim arkadaşlar. Size de şöyle yakından göstermek istiyorum aslında. Bakınız biraz daha suyunu çekince bunu tepsiye alabiliriz. Bakın arkadaşlar, tepsiye aldım çünkü bayağı bir suyunu çekti. Şimdi ben hemen buzdolabından kaşarlarımı getireyim. Hemen kaşarları üstüne dilim halinde döşeyeceğim. Dediğim gibi bu şeyle yapılıyor normalde. E, rendelenmiş kaşarla. Ama şu an bende rendelenmiş yok. Bu şekilde yapacağım. Böyle de güzel oluyor. Evinde bulunmayanlara fikir olmuş olur. Şöyle iki tane ortadan bölüp şu aralara sıkıştırayım. Kaşar da güzel tat veriyor çünkü. Evet. Ay çorba taştı. Olur böyle vakalar. Yapacak bir şey yok. Ocağım battı, o ayrı konu. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bunu buraya döşedim. Şimdi ben bunu fırına vereceğim. Fırından pişmiş halini sizinle paylaşırım.
Ay belim çatladı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi fırına da verdim. Birazcık bekleyeceğim o pişsin diye ve eşimin tepkisini aslında merak ediyorum. Beğenecek mi, beğenmeyecek mi? Nasıl olacak? Hollanda'daki gibi mi olacak? Değişik mi olacak? Sonuçta buradaki malzemeler değişik. Kreması bile ne kadar farklıydı gördüm yani. Benim gibi Avusturya, Almanya, Hollanda'da yaşayan ve diğer Avrupa ülkesinde yaşayanlar da daha önce kremayı görmediyse burada onlar da şaşırmıştır eminim ki. Çünkü ben sulu krema biliyorum. Buradaki bayağı bir katıydı. Bakalım nasıl olacak merak ediyorum. Beraber hep birlikte sonucu göreceğiz. Şu an biraz şuraya oturdum. Belim çok ağrıdı. Bir de zaten bugün yine halsizim. Bakmayın böyle kendime bakım falan yapmaya çalıştım ama gerçekten hiç halim yok. Ama artık bunu dillendirmekten yorulduğum için dillendirmiyorum ama yine dillendirdim. Neyse arkadaşlar ben kaçtım. Tekrardan merhaba arkadaşlar. Makarnam pişti gördüğünüz gibi. Bu şekilde oluyor. Şöyle bakınız, hafif kreması da var. Yapmak isteyenlere ölçü kullanmıyorum. Kafama göre siz de deneyebilirsiniz. İki kremayla yapıyorum normalde. Daha lezzetli ama tabii ki de daha yağlı oluyor. Ama zevk meselesi diyorum ben. Eşimi bekliyorum şimdi. Kedilere mama almaya gitmiş. Onu da alıp gelecek. Birazdan onun tattığında da size kameraya çeker göstertirim. Hadi ben kaçtım. Evet arkadaşlar, sonunda beklenen şahıs geldi. Senin makarnanı yaptım aşkım.
Teşekkür ederim aşkım. Eline sağlık.
Benim, benim için, benim için, şunun için kaç yeri dolanmış. Kocacığım alışveriş yapıp gelmiş. Kendisine kahve almış. Ice tea almış. Kedilerime kum almış. Şöyle göstereyim. Anam kaldıramıyorum. Bir de ne almış? Bir yığın mama almış kedilere. Ay. Sofrayı hemen kurayım mı?
Hı.
Çünkü senin tepkini merak ediyorum arkadaşlar. Şimdi hemen ona sofrasını kuruyum. Yemeğini koyayım, bir tatsın bakalım ne diyecek, nasıl olmuş ben de merak ediyorum. Arkadaşlar ben tattım. Eşim de tattı ama çekemedim. Onu hızlıca ağzına atıverdi bir kaşık. Daha yemeğe oturmadı. Hemen bir kaşık tattı kaçtı. Gerçekten güzel olmuş. Hollanda'dakine baya baya yakın olmuş tat olaraktan. Denemek isteyenlere gerçekten şiddetle tavsiye ederim. Kremalı, garnitürlü makarna bir harika.
Bunun içine tavuk göğsü de kavurup atabilirsiniz. Piştikten sonra çok güzel olur fırına atmadan önce. Öyle sevenler varsa öyle de deneyebilirler. Bence çok güzel olur. Ben bu haline bile bayılıyorum. Bizim favori yemeklerimizden de bu Hollanda'dayken. Neyse biz afiyetle yemeğimizi yiyelim. Eşim de şöyle yemeğini yemeye başlasın. Size çekerim. Ama güzel olmuş yani. Çok yakın yani yüzde doksan yakın oradaki yaptığım yemeğe, öyle diyeyim. İster istemez şimdi Türkiye'deki malzemeler değişik. Her anlamda değişik. Tuzunun ayarı değişik, pirincin ayarı değişik, bulgurun ayarı değişik. Bakın kreması çok farklıydı, garnitürü çok farklı. Ben orada aldığım sadece bezelye ve havuç karışımıydı ve bambaşkaydı. Burada bunun içinde patates gibi bir şeyler de var sanki. Ama yine de çok güzel tutmuş. Deneyip yemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun.
Çok güzel olmuş aşkım.
Gerçekten mi?
Hello.
Açılışı sen yap dedim, bayağı bir uğraştı. Herkese merhaba arkadaşlar. Biz yemeğimizi yedik, içtik. Şiştik elhamdülillah, değil mi aşkım?
Elhamdülillah.
Ama sen daha yemek yiyeceksin herhalde.
Öyle gözüküyor.
Bu tekrar yemek yiyecek. Hiç doymaz. Ekonomik kriz. <laughs> Aşkım yorgun. Birazdan nennem vakti. Uyuyacağız. Vlogumuzu kapatmak için kamera karşısına çıktık. Çocuklarımızı yatırdık. Çoktan bayağı oldu. Onlar bile.
Like'ı unutmayın.
Ay canım benim. Aynen. Başka?
Abone de olun.
Başka? İzleyin. Paylaşın. Abone olun. Like atın. Yorum atın. Kendinize çok iyi bakın.
Bizimle kalın.
Bir dahaki vlogda görüşene dek Allah'a emanet olun.
Hadi gidin. <laughs>
Hoşça kalın.